Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Resident Evil 2 Remake oynayacağım. Değişiklik olsun istedim. Keyifli olması için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Sizlerden de ilk videoma yorumunuzu bekliyorum. Fikirlerinizi veya beğenip beğenmediğinizi belirten. Şimdi size iyi seyirler diliyorum. Leon'un hayatını, hikayesini oynayacağım. Sağ altta yeni görevinden dolayı birkaç günlük radyo sessizliğinin ardından Leon Kennedy olayları araştırmak için Raccoon City'ye gider. Hiç haberi olmadığı bir kabus onu beklemektedir diyor. Şimdi oyuna başlayalım. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Normalde başlayalım. Uzun zamandır hikaye oyunu oynamamış biri olarak
Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes.
ne lan?
Oh, I believe you, buddy. I believe you. <laughs> Just tell us a story.
İğrenç gözüküyor.
Tell us a story.
Okay, well, it was last Friday night.
Oha.
I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me.
Hamburger mi lan bu?
She was staggering, you know, so I figured she was drunk.
Dayı ne yiyorsun ya?
<laughs> Whoa, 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 whoa.
Oo, dayımız yağmurlu havada
Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have?
No, man, I barely had a buzz on.
ne sürüyor? Tır mı sürüyor?
Oh, come on.
Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You got to see her eyes, her nose, face.
Altyazıyı çeviremeyeceğim çünkü arkadaşlar İngilizcem yok.
It looked like it was rotting.
Yeah.
She looked like a corpse. Like a walking corpse, man.
Sounds like my wife.
I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night.
All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you got to stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right?
Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things,
Radyo cızırtamaya başladı.
I saw it attack somebody.
Oh, come on. It's just getting good.
Kolu koltuğa koydum, titriyor, korktum amına.
I need some sleep.
Oha!
Shit.
Üf. O neydi lan? Normalde ölmüş olması gerekiyor. Ama bu Resident Evil oyunu olduğu için neye çarptığını göremedim.
No. No.
Atmosfer süper de. Ölmüş mü? Dayı öldürdün ya. Dayı arkanı dönme.
What am I gonna do?
Oğlum kalkıyor. Zombi bu, zombi. İnsan olduğunu düşünmedim zaten de. Vay.
Leon Reis gidiyor. Benzinliğe uğruyoruz. Oyunun sesi fazla, onu kısacağım ya. Benim sesimle şey yapıyor sanki.
No one's around.
Ortalık sessiz gözüküyor. Burada da bir şeyler olmuş.
That's weird.
Oha. Cam kırıldı. Dayı, burada bir şey var. Aha, kan da var. Ya Allah'ım ya, arabaya bin git işte. Ben olsam arabaya biner giderdim amına. Arabaya gitsek, seçenek olsa böyle. Arabaya binemiyoruz. Yani gerek yok yani. Buraya polis gelmiş yalnız. Koş diyor lan. Koşarak mı gideceğiz ama? Allah Allah. Ya o değil de heyecanlıyım bu burada.
Hello? Anybody there?
Durdurabiliyor mu ya? Durduruyorum da şey yapamıyorum. Buraya geçmeyeceğim. Options'a girmek için durdurmaya çalıştım da.
Something's not right.
Uf, gerildim amına. Ne oluyor lan, bir sesler mesler. Kan burada, ayak izleri. Ananı sikim, soldan ses geliyor ha. Oğlum her yerden geliyor ses. Koşabiliyoruz ama koş. Oğlum sesler geliyor. Tırsıyorum ha.
You all right?
La dayı sen ne olmuş?
Don't move. I'll be back for you.
Isırmışlar bunu ha. Lan bizi de ısıracaklar. Lan kapı kapandı. Ya Allah'ım, düştüğüm yere bak.
Stop moving.
Bir benzin doldurup
Officer, you need help?
Stay back, sir. I got this.
gidecektik ama. Allah. Dayı zombiyi tutuyorsun. Allah yedi vallahi. İğrençsin ya. Bana gel.
Freeze! I'll shoot!
Lan.
Jesus.
Bir dakika, mermi yok. Mermim az. Sıkması zor. Ananı sikim, 3 mermim var.
K'yi ne yapacağım? Götüme mi sokacağım ama. Üçgen mi? O... Ananı sikim, yeniden kalktı lan bu.
No way. This can't be.
Abi ben şaka yapıyorsun ya. Abi kötü başladım.
Hey, what are you doing?
Lan kapı kapalı. Nereden gideceğim? Anahtarı almışız. Anahtar buranınmış. Kullan. Ay ananı sikeyim, gelme. Ananı sikim, burası ne olmuş? Sal sal beni gideyim. Sal beni gideyim. Sal beni gideyim Allah'ım. Lan. Lan ananı sikeyim, geliyorlar.
Don't shoot!
Get down!
Kork. Abi sesi de açık, sesten korkuyorum ya. Abi Claire gelmesen ne
You all right?
Yeah, I think so.
yapacaktım ben? O değil de bizim mermi bitmedi mi?
Thanks.
You can thank me later, when we're safe.
Holy shit.
Hii! Bura ne lan? Zombi atak. Ananı sikeyim, korktum ama.
Come on! Get in!
Hadi hadi hadi, come come.
Hold on.
Bizim araba da kaldı burada ama. Her yer zombi olmuş.
What the hell is going on?
I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station.
Ya çok kötü bir nişan aldım. Nişan aldığım için boşa gitti mermiler ya.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy.
Ölmedi zombi de.
You are?
Claire. Claire Redfield.
Bunlar yeni mi tanışıyor ama?
Live around here?
No. I'm looking for my brother.
Ha, daha başları olduğu için ha.
He's a cop too.
Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
Raccoon City. Gerildim ya daha başlamadan.
Oyun normalde oynadığım için herhalde zombiler biraz zor. Daha zor da oynasak ne bok yiyeceğiz bilmiyorum. Alacağım bir şey var mıydı acaba orada ya? Vallahi acele ettim çıktım.
Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station.
Kalbim hala durmadı.
Free food and medical supplies will be provided to everyone in need.
Oh my God, this is so unreal.
Police station's not much farther. They'll know something.
Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors?
No, they're survivors. It's a big city. There has to be.
Ne oluyor lan? Bura kapalı mı?
Looks like we're walking from here.
Oo, kolay gelsin. Ananı sikim, bizi gördüler.
More like running.
Yeah, good call.
Ananı sikim. Oğlum zombi dolu bura.
Leon, you gotta back up!
Abi kaçın kaçın. Ya araba çalışıyor, niye kaçamıyoruz? Ananı sikim, arkadan bir şey geliyor. Oha, tır geliyor. Oo, bu dayı geliyor lan.
Holy shit. There, get out. Get out now!
Amına koyayım, ne tesadüf lan, dayı geliyor. Arabadan da çıkamıyoruz. Oho oh. Of of of, ananı sikeyim. Sikti bıraktı dayı. Ananı sikeyim araba.
Oh no.
Of of of.
Claire! Claire, you okay?
Claire neredesin? Claire iyi misin?
Yeah, I'm all right. How about you?
İyiymiş.
Can't stay here. It's not safe.
Oho.
Go on ahead. I'll meet you at the station.
Oğlum silahta mermi de yok.
I'll be there.
Sürü geliyor. Lan bana verdi oyun.
This is out of control.
Kaç amına koyayım. Nereye gideceğim? Arkadalar, arkadalar. Ben gidiyorum ama arkama bakmam. DBD gibi hareket edebilsem var ya. Baba salın beni gideyim. Ne tarafa lan? Orada çıkış yok. Burada var mı ki? Ananı sikeyim.
Shit.
Kaç. Ananı sen nereden kalktın?
It's everybody. They've all turned.
Bas amına koyarım ya. Silahta mermi yok. Peşimdeler.
<sighs> There it is. The station.
Nereye geldik ama? Allah burada da var bir şeyler. Dayı, dayı hayvan gibi bağırmasan. Ananı sikeyim. Zombie Action. Kolay gelsin. Siz devam edin. Oh be. Huzur var, huzur. Kilitlendi kapı, gelemezler inşallah. Kapalıyız, kapalı. Yarın gelin. Bizim kaç mermimiz? Oo, çok mermimiz var lan. Ne bok yiyeceğiz biz bununla? İçeri mi gireceğiz? Ananı sikim, dal demedim lan. Bir dur amına koyayım. Kapıyı tuş çıkar dedim. Aa, burası var ya. Bu bahçe benzeri bahçe DBD'den. Bu kapı da açık normalde. Mermi veriyorsun değil mi bize? Yoksa ben ayvayı yedim. Vay be.
Hello?
Şuraya bak.
Is anybody here?
Kimse var mı? Merhaba. Aa, bu mermi mi? Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Kameraya bakıyoruz.
There has to be someone here.
Ne dediğini bilmiyorum Leon ama iyi şeyler söyle. Abi zombi kovalıyor birini.
Not good.
David! Marvin, you there?
Polis lan bu.
I found a way out. It's in here.
Tabii ki polis departmanında ben mi olacağım yani? Zombi. Adam
Send reinforcements. East hallway.
yardım istiyor galiba. Nerede olduğuna bakıyor.
I gotta find that guy.
Şu an nasıl ses bilmiyorum. Kısıldı biraz herhalde. Burada yapacağımız şey, şuraya bak ya. Burada masa var. Normalde burada palet oluyor. Biz burada loop atıyoruz katille. Tabii atamıyorum böyle loop. Buraya koyacakları mı koyuyoruz? Mermi kalsın. Bununla işimiz bitmiş mi acaba? Store diyor. Kayıt yapalım mı? Bir etrafa bakmak istiyorum ya. Bura elimizde envanter istiyor. Vay be, şuradan camdan atlıyorduk. Kapı kapalı. Oo, buraya bir şey istiyor. Yukarı çıkıyoruz mu? Vay be. Şu an anılarım canlandı gibi oldu. DBD'yi sanki 10 yıldır oynamıyorum. Lan burada bir bulmaca var. Bunu nasıl öğreneceğiz bilmiyorum. Vay be, şuraya bak abi ya. Biraz sıkıcı olabilirim ama merak ediyorum, o yüzden gidiyorum. Var mı bir şey? Oo, sıkıcıyım ya ben. Abi bunu gezmek iyidir ya. Loot atmak daha iyidir. Bura açılmaması iyi, sevindim. Lootluyorum şu an. Ya kaydı en son alacağım. Şuraya da bilmiyorum. Onu bir yerde göreceğiz herhalde, değil mi? Var mı başka bir şey? Ananı sikeyim. Kapı açılmasından korktum ama. Açılmasını istemiyordum. O yüzden korktum. Sadece buradan ibaretse sorun yok da. Aa, böcek, çiçek, yeşil. Bunları kullanmayı öğrenmem lazım. Ha, burada kasa var. Oo. Şifresini bilmemiz gerekiyor. Tabii ki. Siz biliyorsanız okuyun. Ben bilmiyorum da bu ne zaman bitecek bu işkence? Çıkamadım. Buradan da girme. Tamam, girmiyor. Geri gidiyorum. Çiçek var mı başka? Yok. Çiçek diyorum da. Şuradan atlıyorduk ya DBD'de atlayamıyoruz burada.
Boşluklar, kırılmışlıklar. Ha, bulmacaya bakacaktım ama bilmeden yapılmaz ki bu. Burada ne istiyor onu bilmiyoruz. Bunu daha sonra çözeceğiz herhalde. İnşallah buraya geliriz bir daha. Şu an bilmediğim şeyi yapamayacağım. Hemen kayıt alayım. Vay be, Resident Evil 4'te de daktilo ile alıyoruz. Full seri böyle. O zaman şuraya mı gideceğiz? Ana açılmadı. Çarpı diyor. Uf, ne bok bekliyor bizi orada acaba? Yerde kanlar mı var? Mermiyi aldık ha. Ama iyi kullanmamız lazım. Bunlar... Ha, burada eksiklik var ha. Fuse box mı? Elektrik vermemiz lazım. Bura kapalı. Ne oluyor hacı, geliyorsunuz mu? Oğlum bu karanlığı sevmiyorum ya. Abi el feneriyle. Allah yavaş git. Bir anda önüme bir şey çıkmaz. Aa, açıldı lan. Açıldı da başka biri yok değil mi burada? Şu ne? Aa, ışık geldi. Çok güzel. Oh, mermi verdi, sağ ol. Ölüm bile işe yarıyor, ben sana söyleyeyim adam. Sen iyi biriymişsin. Bu arada ben buna çalışmam lazım ha bu. Oyunda biraz yavaş aç amına öldüm. Burada ne var? DBD'nin yerine gelen dolaplar mı bunlar? Ananı sikim, korkuyorum. Lan bura tuvalet.
İçeriden bir şey çıkmasın ama. Aa şey, sprey verdi. Su boşa akıyor. Bu da bu kadar herhalde. Bu dolaplar açılmıyor mu? Ananı doldur silahı. Hoşmuş ama. Hoş silahla gidiyorum.
Jesus.
Bunlar ananı...
Hurry!
Ne oluyor lan?
Open up! Open this goddamn door!
Biri yardım.
I'll get you out! Please! Give me your hand. Help me! I got you. Give me your other hand.
Lan ananı sikim, zombiler geliyor. Ananı sikim, ne oluyor lan? Allah. Ananı. Yuh, adamın yarısı gitti. Yamyamlara bak ya. Adamı kopardılar ama. Bunlar herhalde yapılacakları mı gösteriyor? Hoş. Ananı sikeyim. Lan bu kim? Kapıyı kırıyor. Allah. Baba ben gideyim buradan. Ananı avradını geliyorlar. Lan bırak kapıyı amına. Lan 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 lan.
They're everywhere!
Abi ısıracak ya. Abi niye sıkamıyorum bilmiyorum. Bir dakika, ben buradan çıkacağım. Bunu bulamadık ki. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Öncelikle videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtirseniz sevinirim. Şimdi hoşça kalın.